Evet arkadaşlar. Böyle. Hey, ne oldu? Yuvalarınızı, yuvanızı genişletiyorum. Yeni formatını göstereceğim sizi sevenlere. Şu minderi de süpüreyim şöyle. Hı. Hı. Bu sandalyelerin altı biraz gölge oluyor diye pek sevdiler onun altında yatmayı. Ben de çuval koydum arkadaşlar. Çuval koydum gölge olsun diye. Şöyle ağır taşlar koydum. Bunları oynatamazlar yerinden. Daha çok gölge olsun diye. Böyle. Dün çok sevdiler orada yayılıp yatmayı. Aferin sana. Bıdıklarım benim. Çok seviyorlar. Bak, bak. Hı. Kaldırım taşının şeyine koyuyorum. Yanına koyuyorum ki biraz daha yüksek olsunlar. Sularını rahat etsinler diye. Ah canım benim. Evet, yuvanın yeni formatı. <laughs> Çok güzel oldu ama. Yani tasarlanmış bir şey değildi ama dün akşam ablama gitmiştim. Dün akşam ablama gitmiştim. Kuşu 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 kuşu. Konteynerin yanına koymuşlar. Dedim ki yağmur yağınca dedim yuvaları ıslanmasın diye bu çok güzel olur dedim. Hani öyle üstüne kapatacaktım. Çünkü öbür türlü biraz daha basık oluyordu. Minderin üstünde tahta, böyle pembe tahta böyle bu şekilde yuvanın üstüne doğruydu. Ee, çok az bir mesafe vardı şu minderin olduğu yerde. Hani o sıcaklarda da bunalıyorlardı. Genelde yuvanın önünde bir iki tanesi minderde yatıyordu. Ama şimdi hepsi minderin üstünde <laughs> yatabilir. Evet. Orası sizin yuvanız. Genişledi bak. Sineğe, sineğe hopluyorlar. <laughs> Böyle güzel oldu arkadaşlar. Şimdi önüne de e, bunu ben e, yağmurda ıslanmasın diye yapıyorum. Hatta şu minderin altında parke taşlar var. Zeminde su birikintisi olursa olmaz. Birikinti toprakta ama gene de e, ıslanmasın diye öyle yapıyorum. Böyle çok seviyorlar. Bir taraftan giriyorlar, bir taraftan çıkıyorlar. Çıkamadın mı sen oradan şeker? Ama böyle bu şekilde taşı koydum. Evet. Bunu oynatabilirler mi ki? Oynatamazlar.
Sen orada mı kaldın bıtık? Aa, gel buraya. <laughs> Orada mı kaldın sen? Bıtık bıtık orada mı kaldın? Balım bu, balım balım. Balım bu. Bu balım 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 balım. Balım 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 hiç korkmaz, sevdirir kendini. Çık oradan hadi. Bunun arkasına da bir şey dayamam lazım. Ne olabilir? Şuraya da bir çuval kapatabilirim. Yağmur gelmesin diye. Oraya da bir parke taş getireyim ben. Çuvalı kestim bakalım. Bantla yapıştıracağım. Olacak mı? Keçi. Yandan gir, yandan. Böyle güzel. Çuvalı buraya koydum arkadaşlar. Şöyle üstten bantladım. Böyle içeriden de bantladım. Evet. Balım. Geçemiyor musun oradan balım? Hadi bakalım geçin şimdi. Bu aralardan geçmeyi pek seviyorlar. Yuvayı falan itekledim biraz. Oradan girip çıksınlar. Hadi bakalım. Bak, yuvanın yan tarafından her yerden girip çıkıyorlar. Bu, burada da araba taksi lastikleri var. Paletin üstünde. Burada paletin altından üstünden giriyorlar, çıkıyorlar. Şimdi bu çuvalı da kesip şöyle ön tarafına yapacağım bakalım. Evet. Her taraf sizin. Evet. Terasa çıkın. Ben de çıkayım bakalım. Ne varmış o terasta? Panda pek çıkmıyor buraya. <laughs> Yani şuradan uzanmasından korkuyor yani. Orada takıldığını kaldığını gördüm. Evet. Dördü bir arada. Üzüm yapraklarıyla oynuyorlar. Burayı süpürmüştüm ama gene ağaçtan düşenler. Ay, üzümler ne güzel olmuş burada. Bayağıdır da yaprak toplamadım. Yapraklar kartlaşmış. Ay, yavaş yavaş ineyim. Ay, düşersem Fatma annem çok kızar. <laughs> Herkes kızar. Evet, burayı da böyle kapattım. Çok güzel bombeli oldu. Taşlarla, ağır taşlarla sabitledim. Geniş geniş üstünü böyle çuvalları bantladım. Güzel kapattım gölgelik olsun diye ama yağmurda bunlar tabii ki çözülür. Üstüne böyle bir geniş muşamba bulursam, muşamba yanında kapatırsam bantlara bir şey olmaz. Evet. Yuvamız böyle ferah ferah.
Artık benim adım budur. Elimden gelen budur. Evet. Tuvalet. Kovalarını da kapatayım. Neyse onu düzelteyim. Bak işte bu böyle pek kendini yormaz. Panda. Oraya çıkayım. Çıkıyor basamakları ama sonunda kornişte takılı kalıyor. <laughs> Oradan yukarı çıkmaya sanki cesareti yok. Aşkım, ben sizin vitaminlerinizi dün nereye koydum hiç bilmiyorum aşkım, hiç bilmiyorum bebeğim. Kafa dolu, doluyken bir yere koydum onları ben dün verdim güzel. Bulursam vereceğim inşallah. Sizin karnınız tok mu tok mu panda? Evet arkadaşlar. Bunlar gölgeliklerini de yaptım. Yemekleri de var. Ondan sonra tuvaletleri de temizledim. Bahçede yapıyorlar ama oraya yapan da var. Böyle yuvanın her tarafına girip çıkılmaklık. Ee, çok güzel oldu. Yeni formatı. Evet. İncir ve zeytin ağacının altında. Evet, burası bizim mutfağımız arkadaşlar. Burası arkadaki yatak odası. Evim, evim güzel evim. Herkes evini sever. Evinde huzur bulur. Rabbim herkese evinde huzurlu kılsın inşallah. Allah herkese iyi yerlerde, güzel yerlerde oturtmayı nasip etsin. Çok kötü durumlar var tabii ki. Filistin'deki, Gazze'deki insanlar, çocuklar mahvoluyorlar, katlediliyorlar, soykırıma uğruyorlar. Biz çadırda kalmak bile bir nimet. Allah'ım ne olur Allah'ım sen dünyaya eşitlik getir. Dünyadaki Müslüman mazlumları ahını yerde bırakma. Sen onları kurtar ya Rabbi. Amin, amin, amin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Benim gönül bahçemin güzel gülleri. Panda. Bir hoşça kal de bakayım. Hadi bir hoşça kal de. Hoşça kal de. Takipçilere hoşça kal de. Çok öpüyorum arkadaşlar.